Her sene dünyanın bir yerinde sular arası futbol turnuvası düzenlenir. Biz Bosfor balıkları da mutlaka katılırız bu yarışlara. Ama tam 10 yıldır bırakın kupayı bir gol bile atamadık. En sonuç böyle olunca bu sene turnuvaya katılacak bir futbol takımımız bile oluşamadı. Bu konuda tüm Bosfor'i çok isteksiz. Bir kişi hariç. Tuti! Tuti turnuvaya katılmak istiyor. Futbol konusunda da epey yetenekli. Ama bu spor tek başına oynanmaz ki. Başka oyunculara da ihtiyacı var. Biba! Hop, oh, ah, işte geldi. Biba, oh. kararını verdin mi? Ee, bilemiyorum Tuti. Çok vaktimiz yok Biba. Bir an önce antrenmanlara başlamalıyız. ben başladım bile çalışmaya. Tuti, pas ver bana. Hadi. <laughs> Bakın nasıl sektiriyorum topu. Aa! Galiba biraz daha çalışmam lazım. Sen en azından topa vurabiliyorsun Çupa. Bana baksana ben onu bile yapamıyorum. Olmuyor. Tamam tamam Hı? topa henüz hakim değiliz. Ama zamanla çalışacağız ve başaracağız. Ama doğa takımı tamamlayamadık bile. Kuyruk futbol takımı için altı kişi olmalıyız. Oy <laughs> hazır mıyız da? Hadi antrenmana. <laughs> Yaşa takı <laughs> hamsi. Bize katılacağını biliyordum. Hala <laughs> tam değiliz ama kalecimiz bile yok. Merhaba arkadaşlar kaleciye ihtiyacınız olduğunu duydum. Harikasın koca burun. Hadi bana pas ver. Neler oluyor yine? Topa biraz hızlı vurmuşum çupa. Özür dilerim. Hem de çok iyiyim. Futbol gerçekten çok eğlenceliymiş. Bir futbol topu. Demek maç yapıyordunuz. Turnuvaya hazırlanıyorduk. Sular arası turnuvaya mı? Evet. Bu sene turnuvaya biz de katılacağız. Hop. Bosfori takımı yıllardır bir gol bile atamadı. Biz atacağız da. Bir teknik direktörünüz bile yok. Yoksa var mı? Yok. Yok, Oy. haklısın artık Teknik direktörümüz olmadan başaramayız. Bizi çalıştıracak, yönetecek bir direktöre ihtiyacımız var. Nasıl bulacağız bu direktörü? <laughs> Hep teknik direktör olmayı istemişimdir. İsterseniz size yardımcı olabilirim. <laughs> Futbolu sevdiğini bilmiyordum. <gülüyor> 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 Futbol benim hayatım. <gülüyor> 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 Tamamdır, hadi gidiyoruz. <laughs> Topu yakala Omzunda burnunda Başında sektir Şimdi de kuyruğa Tatlını vermasını Gönder topu ağalara da. Şimdi topa odaklan. Ona vurdunu ve ağlara gönderdiğini hayal et. Tamam tamam, bu defa yapacağım. <laughs> Ay, yine olmadı. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Topa vuramıyorum. Hızlı yüzemiyorum. Pes etme Biba. Biba, bak topa böyle vuracaksın. <laughs> Olamaz. Kızgın istilikli. Kaçın. İşte bu. İşte bu. Çok iyi yırtıyorsunuz. Aferin size. Daha az. Daha az. Yandamadan oldu istilikli biliyorsun. <laughs> Lütfen durduk. Hayır hayır. Kovalamaya devam. Sonunda hızlı Aa, yüzmeyi öğrendiniz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Size hiçbir faydam yok. <laughs> Sensiz eksik oluruz. Daha vaktimiz var. Çalışabiliriz. Hı hı. Benim yerime başkasını bulsanız daha iyi olur. Hey! Şimistir'i <laughs> diye de bakın. Nasıl da sektiriyor topu. <gülüyor> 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 Buldunuz bile. Bak Biba. Sana ne göstereceğim. <laughs> Siz deniz kızları da mamaç yapıyordunuz. <gülüyor> Elbette. <gülüyor> Sen de mi oynuyordun? Neden şaşırdın? futbol oynadığını bilmiyordum. Çok güzel günlerdi. Tüm maçları kazanıyorduk. Özel dalga vuruşunu bile yapıyordum. <laughs> Özel dalga vuruşumu? <laughs> Eğer istersen sana da öğretebilirim. Alesto <laughs> ben topa normal bir şekilde vurmayı dahi başaramıyorum. Özel dalga vuruşunu yapabileceğimi hiç sanmıyorum. Ah, baba. Tek ihtiyacım biraz güven. Kendine birazcık güvensen. <laughs> Futbol oynamak istiyor musun Biba? İstiyorum. Hem de çok. Öyleyse sana bildiğim her şeyi öğreteceğim. Özel dalga vuruşunu da. Şimdi beni takip et. Gol! Atlantik takımı 1-0 öne geçiyor. Yay! Maçı bak yok. Oyuna devam. Daha hiçbir şey bitmedi. Koca buradan <laughs> kaleden ayrılma. Şu topu aldı. İstiri diye pas attı. <laughs> Bu çok sert bir pastı. <laughs> Hafif bir yaralanma söz konusu olabilir. Ama takım oyunu bırakmıyor. Tuti topu alıyor. Takı geldi. Pası aldı. Ah, ama o da ne? Atlantik oyuncuları güzel bir çalımla topu aldı. <laughs> Ne? <laughs> Top mu geliyor? Hadi gel. Koca burun kaleye gidiyor. gol. Atlantik oyuncuları 2-0 öne geçiyor. <laughs> İstilizye hala yerde. Oyuna devam edemeyecek gibi görünüyor. Hakem İstilizye'yi dışarı alıyor. Osfori takımı şimdi 5 oyuncuyla devam ediyor oyuna. Oh, ah, Biba. Keşke şimdi burada olsaydım. Gol. Atlantik takımı bir gol daha atıyor. <laughs> 3-0 öndeler. Bospori yedek kulübesinde bir hareketlilik var. Biba oyuna giriyor. Bospori seyircisi de heyecanlı. Biba! Maç yeni başlıyor arkadaşlar. Bırakmak yok. Bak bak bak. Birini. Bospori, Bospori Bospori şampiyon. Tuti oyuna başlıyor. Taka Hamsi'ye pas veriyor. Atlantik oyuncuları sıkıştırıyor. Biba yardıma koşuyor. Biba topu alıyor. Bu inanılmaz sayın seyirciler. Biba özel dalga vuruşuyla kaleye şut çekiyor. Ve Ediyor. Tuti kaleye yürüyor. Şutunu çekiyor. <laughs> ve gol. Top Taka Hamsi'de. Ve gol. Maçın bitmesine saniyeler kaldı sayın seyirciler. Bunu yapabiliriz. Yüzün arkadaşlar hadi yüzün. Biba. <laughs> Tuti. Taka Hamsi. Babu. Çupa. Ve yine Tuti. <laughs> gol. Hakem düdüğü çaldı futbol turnuvasının kazananı Fosfori takımı oluyor. Böyle gol atmayı nereden öğrendim Biba? <laughs> bir usta da. <laughs> huzur evi ziyareti. Bugün ilk defa bir huzur evine gideceğim. Çünkü bazen huzur evlerine gidip yaşlı balıkları ziyaret etmek gerekir. Haberlere göre Bosfori huzur evinde ciddi bir problem varmış. Problemin ne olduğunu bilmiyorum ama gidince öğreneceğim ve onlara yardım edeceğim. Bugün orada yaşlılara öykü de okuyacağım. Hem de kendi yazdığım öykülerim. Çupa öykülerimin çok heyecanlı olduğunu söylüyor. <laughs> ve sonunda macerayı tamamlamışlar. <laughs> Nasıl buldun Çupa? Beğendin mi öykümü? Ne? Ne, ne oluyor? Ö öykümü diyorum. Nasıldı? Güzel miydi? Şey çok heyecanlı. O kadar heyecanlı ki... Biba! Biba! Ah! Bugün Çubayı beklemiyordum. Ne oldu acaba? Biba! Biba! Kestane ormanında neler olmuş neler? Ne olmuş Çuba? Yeni bir batık gemi bulmuşlar. Bazı kapıları açılmıyormuş geminin. Herkes aa. görmeye gidiyor. Hadi biz de görmeye gidelim. Aa! Çuba benim çok önemli bir işim var. Çok önemli bir iş mi? Bundan daha önemli ne olabilir ki bir bak. Keşfedilmeyi bekleyen yeni bir batık gemi. Hı? Hadi hemen gidiyoruz. Çok eğleneceğiz. Aslında <laughs> hala biraz vakti var. Herkes burada demişti. Ama senden ve benden başka kimse yok Çupa. İlk geldiğimde herkes buradaydı. Tropi'yi bile görmüştüm. Ama şimdi neredeler bilmiyorum. Sanki herkes kaçıp gitmiş gibi. Hı? Hı? Tüm kapılar Hı? kapalı. Biba, bak bu kapı açık. Hım. Ne var içeride acaba? <laughs> Hı. Oh. Burada biri var. Çuba <laughs> <Ha>? dur! <laughs> <Aa! gülüyor> <Aa! Gülüyor> ah! Ne oldu Biba? Nerede? <laughs> Ama bu bizim kızgın istiri diye. Deniz <laughs> şok Yine kovaladın bizi. Herkesin nereye kaybolduğu şimdi belli oldu. Bence de. Neyse. Böylece atık evi de görmüş oldum. Evet. Bir bak. Bugün senin çok önemli bir işin vardı. Neydi o? Aa, evet. Az kalsın unutuyordum. Bugün huzur evini ziyarete gidecektim. Huzur evi. Yani yaşlı balıkların kaldığı ev mi? Evet Çupa. Ha? Gece günler he. Su kaykayıyla bir kayardım. Bosfori'den Hint okyanusuna çıkardım. Aa, ah Benim Biba diye bir arkadaşım vardı. Beni ziyarete gelecekti. Yoksa yoksa. <laughs> Unuttum o beni. Ah, oh, <laughs> Tek başıma yaşlı yalnız bir balığım ben. <laughs> ah Biba. Böyle önemli bir işi nasıl atlarsın? Yaşlı balıkları ziyaret etmek varken batık gemide macera aramaya nasıl gidersin? <laughs> Orada camın kenarında oturmuş seni bekleyen bir çupra balığı vardır belki. <laughs> Çupa sakin ol. Huzur evi için hala vaktimiz var. He? Geç kalmadık ki. Geç kalmadık değil mi? Hadi hemen gidelim bir va... Sen de mi geliyorsun Çupa? Elbette ben de geliyorum. Yaşlı balıkları ziyaret etmek hepimizin görevi. Bugün onlara öykü okuyacağım. Hani senin Hı? şu çok heyecan olmuş dediğin öykü vardı ya, onu okuyacağım. Ben mi demişim? Hmm. hatırlayamadım şimdi. Neyse. Huzur evinde bir problem varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki onu da çözeriz. Neymiş acaba? Bilmiyorum ki Çupa. Gidince öğreneceğiz. Hı? Günler gelip geçecek Bazen hızlı bazen yavaş Zaman su gibi akacak Bazen mutlu bazen üzgün Ya işte öyle şey. Oo, hiç düşündüğüm gibi değil. Cam kenarında bizi beklemiyorlar. Hiç problemleri varmış <laughs> gibi de durmuyor. Hayatlarını yaşıyorlar. Aynı bizim gibi. Merhaba küçük balıklar. Oo, sen, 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 sen benim yaşlılığımsın. <laughs> Ama sen benim gençliğime pek benzemiyorsun küçük çupra balığın. Hı? Ben çok daha iri bir balıktım. Çupa! Benim adım Çupa! Ben de Biba! Bana da yaşlı çupra derler burada. Söyleyin bakalım, niye geldiniz buraya? Şey, biz huzur evini ziyaret etmek istemiştik. Bir de size öykü okumak isterim. Eğer sizler de isterseniz. Hey, buraya bakın. İki küçük ziyaretçimiz var. Bize öykü okuyacaklarmış. Hoş geldiniz de. Taka ne kadar çok benziyor. Ben de bir an için taka hamsi sandım. Bak Biba, Hı? Babu da yaşlanınca aynı böyle olacak. Gerçekten çok benziyor. Hey Çupa, Hı? şuraya bak. Aynı tropi. Hey Biva, Çupa, Hı? Madem bizi ziyarete geldiniz, su kaykı yapmadan dönmek olmaz değil mi? Ama bunlar bayağı eski. Bakma öyle eski göründükleri. Bir kay bu gerçekten çok hızlı. Kontrol etmesi çok zor. Şey, ben bugün su kaykayı yapmasam da olur. Ya hayatta olmaz. O kadar gelmişsin. Bosfori tarihinin ilk su kaykayı bu. Bunu kullanmadan buradan dönmek olmaz. <gülüyor> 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 Çok iyiydi Çopa. Aferin sana. Geçek var mı ya? İyi misin? <laughs> Evet, evet iyiyim, iyiyim, iyiyim. Bize öykü okuyacak genç balık sen misin? Evet, benim. Başta o zaman, öykünü çok merak ettim. Bir zamanlar boğazın derin sularında yaşayan küçük bir barbunya balığı vardı. Maceracı yüzgeçler akıntıdan akıntıya koşmuş ve sonunda Bosveri meydanına varmışlar. Bu macerada zorlu ama mutlu bir şekilde sona ermiş. Ama herkes uyumuş. <laughs> Cuppa uyan, <laughs> Herkes uyudu. Hı, hı, neler oluyor? Öykün çok heyecanlı demiştin. Ama yaşlı balıklar senin gibi düşünmüyor. Bak hepsi uyudu. Aa, şimdi hatırladım. Biba ben seni yanlış anlamışım. Hı. Sen bana öyküm nasıl diye sormuştun ama ben Rüyam'ı sordun sanmıştım. Hı? Öykün öyle güzeldi ki ninni gibi geldi bana. Bir güzel uyumuşum. Rüyam'da da bir batık gemi görmüştüm yeni odalarını keşfediyordum. Çok heyecanlıydı. Sana ondan bahsetmiştim. Ben çok sıkıcı bir balığım. Hayır ba? Öykün çok güzel. Uzun zamandır böyle güzel bir öykü dinlememiştim. Ama ne için bu ödül? Sen buraya gelmeden önce burada ciddi bir sorunumuz vardı. Herkes oldukça mutlu görünüyordu ama çok uykusuzduk. Günlerdir ne yapsak uyuyamıyorduk. Sonunda sen geldin bize öykünü okudun ve herkes uyuyordu. <laughs> sen hariç. Evet sen neden uyumadın? Ay benim de çok uykuya ihtiyacım var bir bak. Rica etsem öykünü bir kez daha okur musun? Bu defa eminim uyuyacağım. Peki. Bir zamanlar boğazın derin sularında. <gülüyor> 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 O sanırım benim de çok uykum geldi. Dinozor fosili. Fosilinin bilim balıkları, gazetecileri, profesörleri. Hepsi ama hepsi çok kaygılı. Sürekli tartışıyor ve araştırmalar yapıyorlar. Boğazın derinliklerinde çok büyük kayalar var. Bu kayalardan iki tanesi birbirinden giderek uzaklaşıyor. Yerin altında yeni bir yer açılıyor sanki. Büyük balıklar denizin derinliklerinde açılan bu yeni suları tartışa dursun. Biz küçük balıklar burada oynamaya bayılıyoruz. Özellikle de saklambaç. Viva! Benim çıkmam gerekiyor. Bosfor için büyük bir tehlike. Ah oraya bakamıyorum bile. Evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi tüm Bosfori dünyası çok endişeli. Ay aman neler oluyor. Gidelim buradan gidelim. Yanına yaklaşmayalım artık. Kimseler de gelmesin buralara. Kapatalım burayı hemen. Bir saniye bir saniye. Orada birkaç balık gördüm sanki. Aa, işte kapatmazsanız burayı böyle olur. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebedir. Beni burada hayatta bulamaz. Hmm, ama geçen sefer bulmuştu. Evet, evet. Biraz daha aşağı ineyim. Biraz daha aşağı inebilirim. Evet, evet. Biraz daha aşağı. <laughs> Biba beni asla bulamayacak. <laughs> Baba, Dudu. Gördüm sizi. Sobe. Sobe. <laughs> Tüh yetişemedim. E sen <laughs> bizden önce sobeledin Biba. Çubak hmm, kaldı sadece. Çubak. <laughs> neredesin? Çuba, çuba. <laughs> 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 Yine başladı. <gülüyor> <gülüyor> Bu tarafa gelin. Daha eğlenceli. Yetişin. Küçük balıklarımız gitti. Sevgili Bosphorus, sizlerin de gördüğü gibi... ...dört küçük balık derinliklerinde kayboldu. Cuba, neredesin? Çık ortaya. Belki daha derine inmiştir. Gidip bakalım. Ne değişik bir yer. <laughs> Yeni bir yer keşfettim. Bu da ne böyle? <laughs> Yakalıyor Eda. Çupa. Ona yardım etmelim. Kız pervanem yanımda. Merak etmeyin, şimdi yakalarım çupayı. Bekle beni çupa, geliyorum. <laughs> Kameramanımız küçük balıkları bulmak için peşlerinden gizemli bölgeye doğru ilerliyor. Evet cam göz. Neler görüyorsun? Bize söyler misin? Küçük balıkların peşinden gidiyorum. Onları yakalamak üzereyim. İşte oradalar. Bir dakika bir dakika. Bu da ne? Bir dinozor fosili. Dinozor fosili mi? Bu bir dinozor fosili. Bir dinozor fosili. Aa, Bosfori suları. Derin sularında neler neler gizliymiş meğer. <laughs> Hem dünya tarihi hem bilim için. O yüzden korunmalı. <laughs> Burayı müze yapmalıyız. Müze. Haklısınız çocuklar. Bu börülce dondurmaları da sizlere hediyemiz. Bugün çok cesur <laughs> davrandınız ve bizleri bir tarihle buluşturdunuz. <laughs> börülce dondurmasına bayılırım. Çok teşekkür ederiz ama yanımda deniz patatesi var. Önce onu yiyeceğim. <laughs> <laughs> Hayırda? <laughs> Atakan siz söylemek istediğim bir şeyler mi var yoksa? Oy... Ya dinozorlar hala buradaysa ya gitme dolarsa. Oy, actually, kapatalım burayı da. Ne oldu Biba? Yoksa dinozor mu gördün? Oy, biliyordum da dinozor kaçıyor. Kaçıp buldurmam gitti. Beliz patatesleriyim. Biba <laughs> hayır. Kaç Biba kaç. Bu mümkün değil. Gerçekten bir dinozor gördüm. <laughs> ben size dedim de gelmeyeceğiz buralara. Kapatalım burayı da. Hala orada mı? Evet orada. Hı. Ne yapıyor? Çupanın dondurmasını Hı. yiyor. Ama ama o benim dondurmamdı. Kaçarken düşürmüştüm. Bunu nasıl yapar? O dondurma benimdi. Ben yiyecektim. Daha önce hiç dinozor görmedik. Onları tanımıyoruz. Belki çok iyilerdir. Neden kaçıyoruz ki? Hiç böyle düşünmemiştim. Dondurmamı yiyen bir dinozorla arkadaş olacağımı sanmıyorum. Görünce dondurması yiyen bir dinozor eminim çok iyi bir dinozordur. Haklı olabilirsin Biba. Bu tarafa doğru geliyor. Kaç orada. Ben çoktan kaçtım bile. Hadi Biba gidelim. Geliyor. Hadi. Sen git dur. Ben kalacağım. zorla konuşacağım. Sen bilirsin Biba. Aaa! Kaçın! <laughs> ay, ay, ay. Şş, sessiz olun. Ah oh, başımıza gelenler. <laughs> Oy, Biba nerede da? Dinozorla konuşmak için orada kaldı. Aa, Biba! Gerçekten konuşuyorlar. Nasıl olur da? Başka ne yapıyorlar? Birlikte deniz patatesi yiyorlar. Uy, deniz patatesi mi? Benim deniz patatesi mi yiyorlar? Hem de bensiz. Dur çupa, bırak şunlar da gitme. Gitti bile. Uy. Neler oluyor orada? Şimdi ne yapıyorlar göz? Çufa da geldi yanlarına. Birlikte top sektiriyorlar. <laughs> Demek top sektiriyorlar. Hem de bensiz. Uy! Gitme Tutu dur bekle. Tuti de gitti de. Şimdi ne yapıyorlar Camgöz? Tutu da yanlarına vardı. El ele tutuştular. Horon tepiyorlar. Uy! Ne dedin sen? Dinozoru da aralarına aldılar. Horon tepiyorlar. Olmaz. Bensiz horon tepinmesine izin veremem de. Ben de gidiyorum. Dur Taka Hamsi gitme. Aa, o da gitti. Kimse kalmadı. Peki ya şimdi ne yapıyorlar? Şarkı söylüyorlar. Şarkı mı söylüyorlar? Yok canım daha neler? Ah dayanamayacağım. Dinozor da eşlik ediyor. Ha? Tropi gitmiş. E, kimse kalmadı. Ben de gideyim bari. Cam göz bekle. <laughs> Bosfali tarihinde çok ilginç bir anı eşlik ediyoruz sayın seyirciler. Birazdan sizleri milyonlarca yıldır görünmeyen bir dinozorla tanıştıracağım. Şey, merhaba sevgili dinozor. Sizi tanıyabilir miyiz? Merhaba, ben Babu. Bu da yeni icadım dinozor. Nasıl olmuş ama? Dondurma Hı. yiyor, şarkı söylüyor. Oron bile tepiyor. Hop! <laughs> <laughs> Tebrikler Babu <laughs> Bu harika bir yiyecek Gördünüz <laughs> mü? İkaz <laughs> <laughs> bizim dostumuzmuş Oy, Tabi da Horon tepi sonuçta <laughs> Mosmori dünyasının maceracı yüzgeçleri Biba, Babu, Tuti, Çupa ve Takamsi'nin katkılarıyla Fosil Müzesi nihayet açıldı Hepimiz için hayırlı olsun <gülüyor> <gülüyor> Tebrikler çocuklar <gülüyor> <Ay>! <gülüyor>